Selam arkadaşlar, Raft'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. En son yeme içme problemini halletmiştik, yani mangallarımızı yapmıştık. Kaldığımız yerden devam edelim. Bu arada karnımız açmış. Bu pişinceye kadar ölebiliriz. O yüzden şimdilik bunu hemen yiyelim. Ha, elimizde pişmiş balık da varmış. Onu da gömelim. Sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Şimdi başka yemeğim yok. O yüzden ben hemen biraz balık tutayım. Oradan sonra evet, yakaladık bir tane. Hamsi. Lok lok lok. Suyumuzu da içecek. Hemen dolduralım. Bunu da altını yakalım. Sonra 3-5 balık daha tutayım ben. Tamam, bir balık daha bulduk. Tamam, aynı balıktan bir tane daha bulduk. Şunu alayım hemen. Bak, köpek balığı gelir diyecektim. Geldi it, hemen saldırıyor hemen. 2 dakika geç saldırsan ölürsün zaten. Oğlum nasıl yakalanmaz onu? <laughs> Ha, şaka gibi. Ben de şunu yakalarım. Şunu da alayım. Bekleteyim. Şunu da alayım. Nice. Tamam, patatesimiz çıktı. Yemeğimiz hazır. Bunu alalım. Sonra hemen bir yemek daha koyalım. Suyumuzun altını dolduralım. Bu pişmiş yemek mi? Yok, değil. Böyle aynı zamanda gemimizi de büyütelim iyice. Bunu ne? Ya ananı satayım, yanlışlıkla aşağı attım. Ah, yeni bir gün doğuyor. Böyle bazı oyunlardaki manzaralar çok güzel oluyor ya. İnsan böyle uf ne manzara be diyor yani gerçekten. Yani bu da öyle bir manzara. Deniz üstünde. Kırmızı, kızıl bir güneş. Aslında uyusam mı ben? Bunun için şey elimde hazır tutuyordum, mızrağı. İyi oldu bak, geldi.
Şimdi kafa rahat. Biraz daha gelmez bu. Şurayı tamir edebiliyor muyum? Ettim. Güzel. Plastikler gidiyor. Tüh, yakalayamadım lan onu. Sen gel kanks. Seni de yakaladım. Fıçıyı da yakalayalım. Şöyle güzel bir şeyler çıkar belki. İyi, scrap çıktı. Burada işimize yarar. Tahtaları alayım bol bol hazır geliyorken. Bir ada var ama işte yanlışlıkla şeyi attım ya. Üf, kafamı sokayım ya. Patates pişirelim, patates, patates. Bunu içeyim. Doldurayım, bir de susuzlukla açlıkla falan uğraşmayalım yani. Hazır elimizde olsun. Buraya şey yapabiliyor mu? Değiştirdik ya. Güzel. Mümkün olduğunca yana doğru gitmeye çalışıyorum ki tek başıma oynadığım için şey olmasın. Böyle itemleri falan daha rahat koşturup koşturup alayım. Şimdi o zaman ben şimdi yeni şeyler yapamıyorum değil mi? O yüzden benim bir araştırma şeyi öğrenmem lazım. Buradan yeterli. Tahtam yok. Tahta lazım. Tam vaktinde. Şimdi araştırma masası, yani bir tane daha tahta lazım. O da geldi. Araştırma masası yapabilirim. Yaptım. Çok güzel. Bunu nasıl koysam? Şöyle. Tamam, buraya koydum. Güzel. Şimdi burada bulduğumuz böyle değişik itemleri arayıp şey yapabiliriz. Yeni şeyler yapmayı öğrenebiliriz. Kısaca. Plastik. Yakalayamadım lan. Mesela dur şu plastiği de alayım. Plastik önemli çünkü. Mesela ben bir yerden cam bulduydum. Duruyor mu o cam üzerimde? Duruyor bak. Bunu buraya koyarsam araştır dediğimde ne öğrendim? Mesela şu su damıtma şeyi var. Ondan sonra oksijen tüpü falan, o tarz bir şey öğrendim mesela. Ben mesela şu an yeni bir şey geldi mi yapabildiğim? Gelmedi. <laughs> Niye böyle oldu? Ama başka şeyler de toplamam lazım. Orada camı kullandık. O bir şey var, onu da öğrenirsek, yani bulursak halletmiş olacağız. Şu adaya gidebilirdim ya. Küreğim de vardı da.
Şunu şuraya yapayım da sonra kaybetmeyelim orayı. Şimdi gelip buradan ısırdığı zaman mesela bunu falan götürebilir. Hayvan oğlu hayvan. O yüzden buraya bir tane şey koymak istedim. Şimdi güzel güzel ilerliyoruz. Bolca item, plastikler yakalayamadık. Tahtaları yakaladık olsun. Ya ben bir şey mızrak yapayım, sen gör gününü. Gerizekalı hayvan. Çı, ne çıktı burada filan. Güzel güzel güzel. Şimdi ben bir sonraki adaya çıkmak istiyorum, o yüzden şey yapabiliyor muyum? Aynen, bunu yaptım. Bunu bir koyayım bir köşeye şöyle. Bunu buraya koydum şimdilik. Bir sonraki adaya çıkmak istiyorum. Küreğim de var. Taş baltam yok. Hemen taş balta yapayım. Nereden yapıyorduk? Hı. Ne lazım? İpimiz var. Bir tane taş, 6 tane de şey lazım. Bir tane tahta çıkar zaten. Aynen. Şimdi yapabiliyor mu? Bir tane daha tahta lazım. Taş lazım. Good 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 good. Lastiği al. Tahtayı al. Taş çıkmadı. Sonra ada böyle güzel büyük olursa yani full lootlamak istiyorum böyle ağaçları maaşları. Hop. Taş çıkmadı mı lan? Taşım yok mu abi? Şurada vardır belki. Yokmuş. Adayı geçtik böyle. Tamam, taş çıktı. Şimdi taş balta yapabilirim. Tamam, taş baltam da var. Abi benim turpum da varmış. Acil durumlar için turp. Şurada dursun şimdilik. Ben 3-5 tane balık tutayım. Bırak lan gemimi. Yavşak balık küpesi. Şunu at aşağı. Burada bir sabit dursun bu. Çıktım vallahi, çok iyi. Şimdi bu ne? Pineapple. Ananas. Pineapple seed. Ananas tohumu bulduk, güzel.
Şu ağaçlardan odun kasalım. Bir tane kokonat bulduk. Şu çiçekleri almaya gerek yok şu an. Gemiyi boyayacak bir şeyimiz yok zaten. Mango seed. Mango tohumu bulduk. Bunu ekerim şimdi. Karpuzları alalım. Seçmece bunlar, seçmece kardeş. Çiçekleri toplamaya gerek yok. Tamam, başka toplanacak bir şey var mı? Bu ne? Çiçekleri toplamaya gerek yok. Şimdi aslında adanın altında şeyler de oluyor da. Bu ne? Yellow flower. Yellow flower'ı boş ver şimdi. Şimdi ben şunu bir yiyeyim. Turp mu soğan mu ne olduğunu bilmiyorum hala. Ondan sonra kanca yapayım. Lastikim yok. Bak. Ha, öldü. Tamam. Köpek balığı öldüğüne göre bizim kafa şu an biraz rahat. Şimdi çiçek tohumlarını at ya. Şunlar gitsin. Şimdi buraya ne koyayım? Yok. Şimdi zaten şurada yer açılacak. Denizin altını lootlayalım biraz. Bu neymiş? Clay. Clay kil miydi ya? Kil gibi bir şeydi herhalde. Stone, taş. Bir tane daha stone. Ha, şeyim kırılmış. Yaptıydım ben bir tane daha yedek. Yapmadım mıydı? Ha, plastiğim yoktu, yapamadım. Hemen yapalım. Bir daha kil bulduk. Taş. Taşa gerek yok ya. Taş aslında var. Scrap. Yani şey. Burada. Bunlar metal ore'a benziyor. Aynen metal ore. Güzel güzel. Köpek balığı varken bunları lootlamak zor. Hazır ölmüşken zaten biraz şimdi geç gelir o. Hemen bunları toplamak lazım. Mesela şuradan bir tane daha scrap. Burada. Bu ne? İnşallah taş değildir. İnşallah taş değildir derim, taş çıktı. Böyle biraz derine doğru. Copper. Copper'ı bilmiyorum bak ne olduğunu.
Tam da geminin altı doluymuş ha. Sand kum da herhalde. Kumdan şey yapabiliriz. Cam. Evet, bir daha kum. Taşa gerek yok ya. Yerim doldu gibi herhalde. Şimdi ben bir tane daha sandık yapayım ya o zaman. Bunları koy şuraya. Yapayım ya. Şurayı biraz genişleteyim. Hazır elimde şey varken. Malzeme varken şimdi zaten toplayacağız bol bol. Tam plastik bitmiş zaten. Ondan sonra başka bakalım şu an bir şey araştırabiliyoruz mu? Bunu buldum ben aslında. Niye böyle oldu? Öğrenmem lazım. Dur. Mesela şunu al. Şuraya getir. Research'te. Ne öğrendim? Bunlar tek tek. Al oğlum, ben araştırsam ya. Mesela bolt. Bak. Tahta koyayım. Tahtam da var. Fazlalığı al. Tahta lan. Ya ip koyarsam mesela şu an şey yapabiliyorum. İp vardı bir yerde. Bak mesela yayı öğrendim şu an. Ya yapabilirim. Tamam. Basit yayı öğrendik. Bu ne? Sweep net. Bunu bilmem ne olduğunu. Tamam. Bence güzel. Bak burada koyup başka şeyler de öğrenebilirim. Buradan var mı üzerimde? Yok. Burada al. Research'te. Tamam, bir şeyler. Bak, tık daha ilerledim. Plastik. Plastik var üzerimde, dur. Tamam, bir şey öğrendim şu an. Neydi? Ha, bak menteşe öğrenirsek şunun adı neydi? Ha, hinç, menteşe. Bunu da bulursak şey yapabiliyoruz şu an. Büyük bir şey. Yaprak koyayım lan. Yaprak da bak bir şey koyarsam öğrenebiliyorum. Ne öğrendim? Learn it, learn it.
Mesela masa öğrendim şu an. Ondan sonra neymiş? Clock saat öğrendim. Şişe öğrendim. Bak şu şey çok önemli. Balta öğrendim. Bu bayağı bir şey öğrendim şu an. Tamam ya, ben okulu bitirdim gençler. Bayağı bir şey öğrendim şu an. Bak mesela şu su şişesi yapabiliyorum. Büyük kova yapabiliyorum. Şu önemli mesela. Ondan sonra bu şeydi bu. Bunlara bir şey ekebiliyoruz. Mesela daha kaliteli bir şey. Kanca. Güzel ya. Vallahi çok iyi oldu. Evet arkadaşlar, bu bölümü de bitirelim. Bu bölümde ne yaptık? Köpek balığı öldürdük. Şu araştırma masasını yaptık. Bir sürü şeyin yapılışını öğrendik. Mesela şuradan hemen gösterelim. Su şişesi, ondan sonra kova, bu su damıtma şeyi. Hani böyle tek tek şuna uğraşıyoruz ya. Buna uğraşmana gerek yok. Bu dolduruyorsun bunu. 4-5 içimlik şey temiz su alıyor sonra. Ondan sonra şuna bir şeyler ekebiliyoruz yani biraz daha büyüğünü öğrendik. Bu sandığım bir büyü var, öğrenemedik onu. Mesela kancanın, oğlum sen ne ara, ha kırıldı. Neyse kırsın, bir daha yaparız. Ondan sonra kancanın daha şeyini öğrendik. Güzel bir balta öğrendik. Ondan sonra gelişmiş olta öğrendik. Yani bu bölüm bayağı bir şeyler öğrendik. Yeni diğer bölümde bayağı bir şeyler yapacağız. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Destek olmak isterseniz de kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.